Saatlerimiz on biri gösteriyor. Dünden kalan bugüne yansıyan haberlerle birlikte devam ediyoruz efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeniden ihya edilen Ayasofya Fatih Medresesi'nin açılışında konuştu. Bu medresenin kapatıldığı, yıkıldığı tek parti zihniyetini eleştirdi ve binlerce yıllık kültür hazinesinin kıymetini bilemediler dedi.
Tek parti zihniyetinin tarihimize sürdüğü bir utanç lekesini daha ortadan kaldırmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz.
Aslına uygun bir şekilde özel malzemeler kullanılarak inşa edilen Ayasofya Medresesi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından ihya edilen medrese, aradan geçen yüzyıllar sonra bir kez daha bilimin merkezi olarak kullanılacak. Medrese aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin uygulama ve araştırma merkezleriyle lisansüstü programlarına da ev sahipliği yapacak. Vakıflar Genel Müdürlüğü Ayasofya Fatih Medresesi'ni bin dokuz yüz otuz altıda yıkımından önceki mimarisine uygun şekilde dönemin malzemelerini kullanarak yeniden restore etti. Açılışı ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapıldı.
Ayasofya'yı asli kimliğinden kopararak müzeye çeviren zihniyet maalesef bu medreseye de tahammül edememiştir. Fatih'in vakfiyesi olan ve asırlarca ilim irfan yuvası olarak hizmet veren bu tarihi medrese sessiz sedasız ortadan kaldırılmıştır. Türkiye bir dönem ne ecdat yadigarı eserlerin ne kültür ve medeniyet mirasımızın korunması, yaşatılması noktasında iyi bir imtihan verememiştir. Özellikle tek parti zihniyetinin bu konuda sabıkası oldukça kabarıktır.
Medresenin kapatıldığı dönemi ve tek parti zihniyetini eleştiren Erdoğan, binlerce yıllık kültür hazinesinin kıymetini bilemediler dedi.
İlim, irfan ve hikmet merkezlerinin kapısına kilit vurulmuştur. Öyle ki tarihe, medeniyetimize, milletimizin ruh köküne ait ne varsa gerilik numunesi denilerek tasfiye edilmek istenmiştir. Bu açılışla sadece emanete sahip çıkmıyoruz. Aynı zamanda tek parti zihniyetinin tarihimize sürdüğü bir utanç lekesini daha ortadan kaldırmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Duayı yaptık ve böylece şimdi de kordelamızı kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.